Aydın merkeze yani Efeler'e çok yakın bir noktaya gidiyoruz. İmamköy'e gidiyoruz. Aslında amacımız yeni açılan Efeler Belediyesi Doğa Otel ve Restoran'ı görmek. Ana yoldan içeri sapınca böyle güzel yeşillikli İmamköy'ün içinden geçiyoruz.
Merhaba. Bugün Aydın'da İmamköy'de belediyenin yeni açtığı tesise geldik ve içeriği biraz size göstereceğiz. Burasını çok övüyorlar. Bakalım dedikleri kadar var mıymış? Ama önce buradaki bir vatandaşa denk gelirsek bir vatandaşa soralım bakalım buralar nasılmış. Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Biyopsikososyal Yolculuk YouTube kanalından röportajlar yapıyoruz, çekimler yapıyoruz. Ee, buralı mısınız?
Antalya'dan geldik. Ziyaret için gelmiştik.
Oo, süper.
Buranın yeni açıldığını duyduk. Gelmek istedik. Ancak rezervasyonsuz kabul etmiyorlarmış.
Çok güzel. Oo, rezervasyonsuz.
O yüzden sadece doğasına bakıp geri döneceğiz.
Oo, çay kahve içmek isteseniz bile gireme, giremiyor musunuz?
Hayır, hayır almadılar. Rezervasyonsuz kabul etmiyorlarmış.
Bunu yetkililere iletiyoruz. Evet. Olsun, yine de küsmeyelim, tekrar gelelim, belki düzeltirler sonra.
İnşallah, inşallah diyelim.
Söylemek istediğiniz bir söz var mı?
Aydın güzel. Güzelliklerini keşfetmeye geldik.
Süper.
E, eşimle birlikte. İnşallah güzel bir şekilde sonlandıracağız gezimizi.
Süper. Her zaman bekleriz. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Öncelikle ilk izlenim olarak burada otopark sorunu pek yok gibi güzel bir alan yapmışlar. Tesise gelince ilk fark edilen şey gerçekten ismi gibi buranın doğanın içinde yer alması. Her taraf yeşillik, çok temiz bir havası var. Ve burası Efeler Belediyesi'nin bir girişimi olarak yapılmış. Giriş kısmı bu şekilde. İleride ve sağda otopark varken sol tarafta tesisler ve kalacak yerler var. Aslında bu tesis olmasa İmamköy yaklaşık bin yüz nüfuslu bir mahalle olarak çok da dışarıdan gelen insanların ziyaret edeceği bir yer değilken bu tesis burayı tanıtmak için de işe yaramış görünüyor. Su sesinin rahatlatıcılığı. Bu tesiste nelerden faydalanabiliriz, nasıl hizmet alabiliriz diye soracak olursanız hem konaklama hem de restoran hizmeti var. Bu ileride gördüğümüz tiny house'larda konaklamak mümkün. Bir de e, asıl büyük binadaki e, otel odalarında kalınabiliyor. Restoran bölümü ise rezervasyonlu çalışıyor. E, bizim arkadaşlarımızdan duyduğumuz kadarıyla aslında dışarıdan rezervasyon olmadan da gelip e, çay kahve içmek için burada vakit geçirilebilir diye öğrenmiştik ama e, o tamamen yoğunluğa bağlıymış. Normalde böyle bir hizmetleri yokmuş. Sadece rezervasyonlu çalışmaya çalışıyorlarmış.
Biz de yer bulamadığımız için oturamadık. Başka bir zaman rezervasyonla gelmeye karar verdik. Doğada kafa dinlemek için oldukça güzel bir seçenek olarak değerlendirilebilir. Siz de kendi tecrübelerinizi yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz.